Merhaba. Bugün sizlere İslam'da yerine getirmemiz gereken 32 farzı anlatacağım. Bu farzlar hem ibadet hem de ahlak yükümlülüklerini kapsar. Birden başlayalım. Allah'a iman etmek, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahirete ve kadere iman etmek. Sonra ibadetler, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve imkanı olanlar için hac yapmak. Ahlak ve sosyal sorumluluklar da farzlarımız arasında anne babaya, akrabalara ve komşulara iyi davranmak, helal kazanç elde etmek, yalan söylememek, haksızlık yapmamak, sözünde durmak, adaletli ve sabırlı olmak, şükretmek, günahlardan tövbe etmek, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, Kur'an'ı okumak ve anlamak, dua ve zikri ihmal etmemek, Müslümanlara yardım etmek, kötü sözden kaçınmak, insanları aldatmamak ve ilim öğrenmek ve öğretmek de farzlarımız arasında yer alır. İşte İslam'da yaşamanın temel 32 farzı. Bu farzları yerine getirerek hem Rabbimize kulluk yapmış oluruz, hem de toplumda güzel bir ahlakla örnek oluruz.